Arkadaşlar Acun paket patlattı. Hangi firmadan abi? Tavuk şeyi mi?
Adını söyleme abi.
Adını söylemeyelim neyse.
Abi yapma yapma bak.
Afiyet olsun hepimize. Senin hiç böyle anın var mı?
Yok abi.
Bak bir paket patladı, kaç kişi oldular bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ben var 8. Daha haberi alan geliyor arkadaşlar. Nasıl sen hiç paket patlatmadın mı şu ana kadar?
Patlattım da geri koy getirdim.
Nasıl geri getirdin? İstemiyorlar ki.
Valla bilmiyorum, istiyorlar.
Bir saniye. Ha sen hak geçmesin falan filan. Tamam, sen öteki dünya için yatırım yapıyorsun da abi yok, gerek yok yani, o paketi yoksa dökecekler zaten yani, çöpe atacaklar. Baksana nasıl yiyorlar ya. Oğlum çok iyiymiş lan. Kaldı mı?
Getir ver.
Abi de bisikletçi, ona da ikram edin. Bak.
Onu şey yapsın ama yemiyormuş.
Dedim mi?
Al Samet abi.
Bana da ver lan bir tane.
Of.
Sana en büyük.
Of.
Bana da ver bana. Abi benim gibi kurye bulam.
Abi ben sana şey soracağım. Bisikletli kuryeliği düşünüyor musun? Her gün bisikletin içindesin, sen de sürüyorsun. Bir gün diyor musun ya şu kafeyi kapatayım yeter artık. Ben de bisikletli kuryeliğe başlayayım.
Yapayım diyor mu? Güzel olur. Bazen çok sıkılıyorum.
Biliyorsun ayda 150 bin lira kazanıyorlar biliyorsun.
Hadi ya.
150 bin lira.
Şaka.
Bilsem ben de yapardım. Ben bilmiyorum.
Çok iyi.
Sen bilmiyor muydun?
Bisiklet sürmeyi
Birini tutup ayda kaç bin lira fatura kesiyorsunuz desene bir Allah için bir gitsene yanına. Bir git.
Hangisi?
Birini tut bak. Bir git bak.
Ne kadar kazanıyorsunuz ayda?
Bak. <laughs> Söylemem lan. Diyarbakırlı gel gel sen sor. Gel gel.
Diyarbakırlı mısın?
Evet abi.
Ben de Muşluyum.
Sağ ol abi.
<laughs> Sağ ol abi ben. Abi bak Acun Trendyol rekortmeni.
Öyle mi?
Şu adam yemek sepetinde bayağı günde 60-70 atıyor. Acun günde 70 atıyor. Hesap et işte paket başı 45 70 paket atıyor bir günde.
70 atıyor ne?
Şimdi paket başı paket başı 80-90 lira alsa çarp işte onu her gün 3500.
Çok çalışıyor ama. Ben o kadar çalışmak istemiyorum. Ben bilsem öğretmenliği çoktan bırakırım.
Abi adam durmuyor ki sabah 8 gece 12 1.
Sen mesela günün her saati yoksun. Sen akşamları çıkıyorsun.
Sen çalışmıyorsun. Sen yalan.
Ben günde 5 saat
Diyarbakırlı da çok çalışıyor bu ara. Nasıl çalışmıyorsun abi? Ama şu Acun gerçekten ayda 130 bin lira fatura kesiyordur.
Maşallah.
Zaten deminki işte her hafta bir tane inek satın alıyor düşün yani. Bir inek 120 bin lira düşün.
Neden inek
Çok çalışıyor.
Ya yatırım yapıyor Niğde'de köye inek koyuyor.
Çok iyi.
100 bin liraya alıyor. Bir ay sonra inek 120 bin lira oluyor. Bir de onun sütünü de satıyor. Adam burada kuryelik yapıyor. Çiftlik kurdu. Böyle hayatlar abi.
Helal be.
Bir de karınları acıkınca gider yok. Hemen paketi patlatıyorlar abi.
Paketi patlatıyor.
Tabii.
Çok iyi.
Müşteri
Bak bunu hep kamera kayıtları altında.
Tabii kayıtlar altında. Patlatan da bu.
Ben patlatmadım abi.
Bunun zaten